13.17 Yama notları.
Selam. Yeni bir yama videosuyla daha beraberiz. 13.17 yaması 2 gün sonra geliyor ve size anlatacağım çok şey var. Bu sefer liste bir hayli uzun olacak. Şimdi konuya geçmeden önce videomu beğenirseniz ve güzel bir yorum bırakırsanız sizlere minnettar olurum. Emeklerimin karşılığını böyle almak beni çok mutlu ediyor. Öyleyse ilk olarak güçlendirilen şampiyonlarımıza bakalım. Listenin ilk sırasında Elise var. Elise'in örümcek halindeyken yaptığı normal saldırıların ilave büyü hasarı ve iyileştirme oranları yükselmiş. Bununla birlikte E yeteneğinin sersemletme süresinde ilerleyen seviyelerde artışa gidilmiş. En son 13.4 yamasında ormana fazla hakim olduğu ve ilk kanı çok rahat aldığı için zayıflatılan Elise'i sanırım tekrar geri getirmek istiyorlar. Örümceğimize getirilen bu güçlendirme erken oyunlarda savaş başlatmak ve savaş sırasında biraz daha uzun kalmak açısından iyi bir güçlendirme olmuş. Mega Gnar'ın Q yeteneğinin taban hasarı ve aynı şekilde W yeteneğinin de taban hasarı yükseltilmiş. Lux'ın mana yenilenmesi 8'den 7'ye düşürülmüş. Pasifinin hasar oranı artmış ve Q yeteneğinin bekleme süresi artık tüm seviyelerde sabit 11 saniye olmayacak. Seviyeye bağlı 11-9 saniye aralığında olacak. E yeteneğinin ise taban hasar oranları birazcık düşürülmüş. Bu güncelleme destek Lux'tan ziyade daha çok orta koridor Lux için getirildi. Sürekli hasarınızı yetenekleriniz yerine pasifinizden çıkartmanıza odaklı. Orianna'nın can büyüm oranı yükseltilmiş ve W yeteneğinin hasar oranları arttırılmış. Samira'nın sadece taban canı 30 arttırılmış. Twisted Fate'in Q yeteneğinin yetenek gücü oranı %10 yükselmiş. Tryndamere'in saldırı menzili 125'ten 175'e yükselmiş. İşte bu gerçekten alışagelmediğimiz bir güçlendirme. Vex'in Q yeteneğinin hasarı artmış ve W yeteneğinin bekleme süresi ilk seviyelerde düşürülmüş. Yeni bir eklenti olarak artık ultinizi pinglediğiniz zaman menzilinizde şampiyon varsa kim olduğunu gösterecek. Yoksa göstermeyecek. Soldaki eski hali, sağdaki yeni hali. Son güçlendirilen şampiyon Zoe. Can yenileme oranı yükselmiş ve E yeteneğinin uyutma süresi 2.25 saniyeden 2.5 saniyeye uzatılmış. Bununla birlikte büyü direnci azaltması seviyeye bağlı olarak %20, %30 aralığı tüm seviyelerde sabit olacak şekilde %30 oranına sabitlenmiş. Kısacası çok daha fazla can yakacak diyebiliriz. Güçlendirilen şampiyonlar bittiğine göre şimdi zayıflatılan şampiyonlara geçebiliriz. Kayn'in W yeteneğinin ilave saldırı gücü oranı %130'dan %110'a düşürülmüş. Kha'Zix'in Q yeteneğinin ilave saldırı gücü oranı %115'ten %110'a düşürülmüş. Kindred'ın E yeteneğinin yavaşlatma oranı %20 düşürülmüş ve eksik can oranla vurduğu hasar %3 zayıflatılmış. Naafiri'nin taban canı düşürülmüş, pasifinin bekleme süresi 5 saniye artmış. Yani bir köpek öldükten sonra yerine gelmesi beklenen yeni köpek süresi. Artık yavru köpekler yakın dövüş saldırılarından %100 daha fazla hasar alacak. Q'nun ikinci kullanımının sağladığı iyileştirme oranları azaltılmış, en az ve en fazla hasar oranları düşürülmüş. E yeteneğinin ilk vuruş hasarı ve ikinci vuruş hasarı düşürülmüş. Xerath'ın taban mana yenilemesi azaltılmış ve pasifinin birim kestikçe azalan bekleme süresi 2 saniyeden 2,5 saniyeye yükseltilmiş. W yeteneğinin de mana bedeli 10 artmış. Son olarak Evelynn'e çok sağlam bir zayıflatma geliyordu fakat bu geri çekildi. Zayıflatılan şampiyonlar bittiğine göre şimdi şampiyon değişikliklerine bakabiliriz. Aatrox'un pasifi ve W yeteneği artık birazcık büyü hasarı verecek. Akshan'ın seviye başına kazandığı can ve zırh artma oranı yükselmiş fakat saldırı gücü artma oranı düşürülmüş. Blitzcrank'in taban canı büyü direnci artmış fakat taban saldırı hızı ve saldırı hızı büyüm oranı azaltılmış. Pasifinden aldığı kalkan seviyeye bağlı %15, %45 oranı tüm seviyelerde sabit olacak şekilde %30 olarak değiştirilmiş. W yeteneğinin mana bedeli ve sağladığı ilave saldırı hızı oranları düşürülmüş.
Bununla birlikte W bastığınızda gerçekleştirdiğiniz saldırıların verdiği büyü hasar oranı tamamen kaldırılmış. E yeteneğinin mana bedeli düşürülmüş, ilave saldırı gücü oranı yükseltilmiş. Fakat minyonlara ve canavarlara verdiği ilave hasar kaldırılmış. Son olarak ultisinin pasifi artık ilave mananızın %2'si kadar hasar verecek. Hecarim'in manası biraz düşmüş fakat mana yenileme oranı artmış. Q yeteneğinin mana değeri sabit değerden seviyeye bağlı olarak düşecek şekilde değiştirilmiş. W yeteneğinin mana bedeli ilerleyen seviyeler için düşürülmüş ve can çekmesi de azaltılmış. Q'nin seviye başına kazandığı can yükselmiş fakat Q ve E yeteneğinin hasarları düşürülmüş. Vi'ın pasifinden aldığı kalkan artmış ve bekleme süresi 1 saniye yükselmiş. E yeteneğinin bekleme süresi ilk seviyeler için düşürülmüş. Son olarak ise ultisinin hasarı düşürülmüş. Xin Zhao'nun pasifinden elde ettiği iyileştirme taban sistemden yüzdelik sisteme değiştirilmiş. Şimdi eşya güçlendirmelerine geçebiliriz. İlk olarak ölümsüz kalkan yayın kalkan oranı ilk seviyeler için artmış. Kan içinin tarifi değiştirilmiş. Bunun sayesinde verdiği can 100 artmış. Hız kesenin verdiği can 75 artmış. Güçlendirilen eşyaların yanı sıra eşya zayıflatmalarına geçebiliriz. Kana susamışın can değeri %50'nin üzerinde olduğu zaman sizlere sağladığı ek saldırı gücü artık %70 can oranının üzerinde olduğunuzda geçerli olacak. Denge örtüsünde kitle kontrolü uyguladığınızda ya da uygulandığınızda karşı takıma sağladığınız %10 daha fazla hasar alma oranı %7'ye düşürülmüş. Geleceğin pazar ürünü az borçla başlayacak fakat dakika başına daha fazla borca girmenizi sağlayacak. Statik hançerin rakiplerinize karşı sağladığı %30 yetenek gücü oranı %15'e düşmüş. Tüm bu değişikliklerden sonra son olarak sistem değişikliklerine bakalım. Artık ejderhaların sabır barı olacak. Yani sizden ne zaman vazgeçeceği diğer yaratıklarda olduğu gibi artık ejderhalarda da görünecek. Ormancıların seviye farkının diğer koridorlara göre farkı artık orantılı şekilde kalacak. Tabi bu iyi bir şey ama aşırı değil. Shoji'nin mızrağının tarifi değiştirildi. Verdiği can 150 arttı fakat saldırı gücü 5 azaltıldı. Son olarak ise sağladığı ilave saldırı gücü oranlarında artış sağlandı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşeceğiz.